Başlık biraz sert olmuş tabii.
Yani çok ağır olmuş, çok ağır eleştirmişler ya.
Hı, kıza ne yaptıysa artık.
Ha.
Ne haber Ferdi? Selam.
Ha, ha.
Ne var ne yok?
Vallahi ne olsun, hep aynı böyle. Tabii. Ee, şey, e, El Patron ne istersin, ee, ne tercih edersin daha doğrusu? Böyle sert bir şeyler.
E beni biliyorsun oğlum, en sertinden tereddüt etme yani.
Tabii.
Nedir abi sizde böyle bir manidar manidar gülüşmeler, bakışmalar, böyle bir haller, bir şeyler. Ne oluyor?
Yok.
Genel haller.
Genel.
Hı.
Röportajın mı çıkmış?
Ha evet ya, aynen. <clears throat> Ya bakmasan daha iyi, aynı şeyler işte.
Çok iyi değil mi ya? Ha? Böyle bir fazla övmüş değil mi? Böyle bir abartmış, böyle fazla bir gereksiz yükselmiş, bay mükemmeller falan ha?
Yükselmiş bu.
Hı hı.
Ya kıza da çok ayıp oldu biliyor musunuz ya? Ne aksiyonlar ne aksiyonlar. Bir arayıp özür dilesem hiç fena olmazdı. Umarım öyle çok kızgın değildir yani.
Yok, hiç sanmıyorum kızgın olduğunu.
Versene oğlum, ne saklıyorsun ya?
Boş ver ya, ne yapacaksın şimdi?
Aa versene be abi ya. Bay yanlış mı?
Hı hı.
Bay yanlış ne ya? Bana mı diyor bay yanlış? İki ilişkilerde tercihlerim beni ilgilendirir. Tercih derken ne demek istemiş bu tercih bu?
Beni ilgilendirmez.
Şunu bir okuyayım ya. Ne diyor? İş hayatında son derece başarılı ve istikrarlı olan Özgür Atasoy ne yazık ki aynı şeyi özel hayatında yakalayamadığını itiraf etti. Aşka, evliliğe inanmadığını, şimdiye kadar onun için hiçbir kadının önemli olmadığını ve olamayacağını dile getirirken bu tercihine saygı duyulmasını istedi.
Fotoğraflar güzel ama. Yani sol taraftan daha bir böyle sert çıkıyorsun, erkeksi çıkıyorsun sanki. Sanki soldan mı versen acaba bütün pozlarını?
Ee, bu arada e, El Patron, e, hangisini tercih edersiniz, hangisini saplayayım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.